Ama inanın çok garip bir şey, senin kameran <laughs> düzeldi.
<laughs> Yeterince bekleyince çözülmeyecek problem yoktur Ezgi.
Evet, başladı zaten.
İşteyken de böyleyim zaten. Evet Ezgi Hanım, Ezgi Hanım.
Şimdi tekrardan.
Nerelerdesiniz?
Şu an Elbasan'a gidiyoruz.
Elbasan yani?
Yani Arnavutluk ne?
Arnavutluk. Evet.
Şimdi bir şey daha yazıyorum. Mirizi
Yemek yiyeceğimiz yeri ayarlamaya çalışıyorum.
Zanave. Mirizi Zanave çok güzel ismi var.
Muhtemelen Tekirdağlı gibi okumuyorlardır onlar ama.
<laughs> Aa, çok garip.
Mirizi sana ve.
Oha, yedi saat dedi ya. Dur.
O yedi saat olmaz. Öyle bir şey yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Belki yerini yanlış koymuşum.
Yarım saat kadar sınırda bekledik. Yarım saati biraz geçti. Şimdi Elbasan'a doğru gidiyoruz. Aslında bugün biraz geç kaldık planımıza göre.
Bak beş saat otuz dokuz dakika.
Yol üstünde mi?
Ya öyle gözüküyor. Şimdi okuyorum sana. Bu şipil midir, sipil midir <laughs> o bir iki buçuk saat gösteriyor.
İki buçuk saat. Aşağıdan gidiyoruz değil mi?
Direkt aynen Dures'e gidiyoruz.
Elbasan'ın güneyinde.
Yani şey, bu plaja gidiyoruz aynen.
Duresi, Duresi girmeden. Durres'e girmeden. Tamam.
Şu an Dures'e girmeden sadece bu plaj.
Tamam.
Direkt. Oradan çıktık. Tiran'a bir saat on dört dakika.
Tamam.
Dediğim yer bir saat on beş dakika diyor. Ama Tiran'dan mı bir saat on beş dakika?
Rota sırasında yazar o.
B ile C'nin arasına bir bakayım. Oo evet.
Toplam süre ne kadar oldu?
E, beş saat otuz dokuz dakika oldu. Nasıl oldu o? Ha çünkü şey, Tiran'dan İşkodra'ya giderken.
E, trenle İşkodra'ya giderken.
Aynen.
Ha tamam. Sonra?
İşkodra otuz altı dakika diyor.
Tamam okey. Okey. Daha iyi oldu.
Anlatabildim değil mi?
Evet evet.
Hı, tamam.
Anladım. Yola bak.
Aa, yol çok güzel.
Yalnız kamera dağıldı. Göster bir yolu göster.
Bunu önceden söyleseydim.
Ben, ben de hayatımda ilk defa geliyorum buralara şimdi. Nereden bileyim önceden.
Aa, ama bir şey söyleyeceğim. Ön kameradan arka kamera.